Merhaba sevgili Başaklar. Bugün 6 Temmuz Cumartesi Satürn günündeyiz. Sorumluluk duygunuz güçleneceğinden özellikle ailenize karşı sahip olduğunuz görevlerinize bugün daha fazla eğilebilirsiniz. Boş vakitlerinizin tamamını bu görevlere vermeye çalışmayın çünkü biraz da kendinize zaman ayırıp dinlenmeniz gerekiyor. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 6 Temmuz Cumartesi Satürn günündeyiz. Ay İkizler Burcu'nda ilerliyor. Hareketli, enerjik, dışa dönük, iletişimin yoğun olacağı bir gün geçirebiliriz. İkizler Burcu'ndaki Ay öğleden sonra 15.51'de Mars'la kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Ay-Mars kavuşumları biraz ruhsal olarak sabırsızlık, stres, gerginlik yaratabilir. Özellikle ilişkilerimizde ani öfkelenmeler, birazcık tartışmaya yatkın enerjiler söz konusu olabilir. Temkinli olmamız gerekiyor. Özellikle ikizler, yay, balık ve başak burçlarının daha dikkatli olması gerekiyor. Sakarlık ve kazalara da Ay-Mars kavuşumlarında daha yatkın olabiliriz. Gün boyu ay boşlukta olacak 15.55'ten sonra, bu nedenle günün geri kalan kısmında günlük rutin işlerimizle ilgilenmek daha doğru olabilir. Yeni görüşmeler, anlaşmalar, alışverişler için şartlar çok olumlu görünmüyor. Sonuç almakta zorlanabiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.